Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye de devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere tam da bir lezzet noktasından sesleniyoruz. Yanımızda Müslüm Çiftçi var. Künefe ve Gaziantep deyince zaten Gaziantep lezzetlerine sıralamaya gelmez efendim. Ama siz ekranda görüyorsunuz. Şimdiden ağızlarınızı sulandıracağımız için sizlerden af diliyoruz. Affınızı sığınıyoruz ve Müslüm Çiftçi'yi dinliyoruz efendim. Müslüm Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizleri bu tatlı lezzetlerden ikram ettiniz. Gerçekten gerek gözümüz gerek gönlümüz doydu. Bu anlamda öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz efendim, afiyet olsun. Teşekkür.
Hoş bulduk. Şimdi şunu sormak istiyorum ben. Ankara'dayız ama burada bir Gaziantep rüzgarı esiyor. Yaklaşık 3 saattir 4 saattir çıkamadık efendim buradan, bu lezzetlerden. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Müslüm Çiftçi kimdir ve ne zamandan beri sektördedir? Tatlı deyince gerçekten eşsiz lezzetlere ev sahipliği yapıyorsunuz. Bu anlamda öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Ben Müslüm Çiftçi, Gaziantep'ten geliyorum. Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyorum. Yani bizim burada Ankara'da yapıyoruz bu ürünü ama Gaziantep tadında, lezzetinde tüm ürünlerimiz, ham maddemiz oradan geliyor.
Onların hepsine geleceğiz tabii ki.
Tabii kesinlikle. Burada abim var, ustamdır. Baklava ustası, ben künefe şefiyim. Yani tüm ürünlerimiz tereyağlar, saf şeker, fıstığımız, kendi çiftçiyiz de aslında. Fıstığı bile kendimiz üretiyoruz yani.
Memleketten geliyor o zaman usta.
Tabii ki, kesinlikle.
O zaman şunu sormak istiyorum. Şimdi künefe, yani Gaziantep deyince zaten akla tatlı gel, yani tatlı olmazsa olmaz. Gaziantep'te tatlılar neden meşhur?
Ya aslen bizim orada kullandığımız ham maddeler, ustalığın haricinde ham maddeler önemlidir. Fıstık, en iyi fıstık bugün Gaziantep'tedir. Fıstığımız, tereyağımız, peynirimiz, kaymağımız hepsi
Hepsi orijinal memleketten.
orijinal memleketten geliyor. Bunlar da bir bütünleşince, birleşince ortaya lezzet çıkıyor.
Sadece malzemeler demeyelim ustam. Bu kadar mütevazi olmayın. Ekranda da izleyicilerimiz görüyor. Gerçekten el emeği, göz nuru da var. Öncelikle kaç çeşit künefe var efendim burada? Künefeye yoğunlaşmak istiyorum biraz.
Efendim künefemiz Sınırsız. Müşterinin isteğine göre, yani şu an benim menümde 12 çeşit var. Ama onun haricinde ekstra istenilen ürünler, çeşitler oluyor. Onlar da yapılıyor yani.
Ustam, bildiğimiz künefenin içinde peynir, kadayıf, başka ne var? Başka alternatif ne var ki bunda?
Fıstık, kaymaklı olan var efendim, sütlü olan var, peynir kaymak birleşimi. Yani çeşitlere bölüşüyor yani. Tek tepside 6, 7, 8 çeşit bile yapılabilir.
Ustam, gerçekten izleyicilerimizin de ağızları sulandı. Onlardan tekrar af diliyoruz ama. Peki gelelim şimdi tatlı deyince menü içeriğinize burada, yani buraya gelenler hangi tatlı dilimlerinden alabiliyorlar?
Ya kesinlikle şu an bizim fıstıklı burma kadayıf, kaymaklı burma kadayıf bunlar çok önde giden günlük ve sipariş üzerine yapılan sıcak tatlımız kaymaklı burma kadayıfımız var. Kesinlikle yiyen bir daha bırakamaz yani. Bağımlısı olur. Öyle bir tatlıdır.
Peki şimdi künefe yerine göre özellikle yine künefeden girdim ama künefe deyince Gaziantep'ten gelen rüzgar dedik. Sanki Hatay'da da farklı mı yapılıyor ya da Hatay'la Gaziantep künefesini ayıran özellik nedir hocam?
Ya bizim kendimize has lezzetlerimiz var. Hatay'da da künefe vardır, meşhurdur. Gaziantep'te de aynı şekilde. Ama Gaziantep'linin hani tatlı sektörü bizim oradan öyle bir yoğunluk olduğu için onun da bizim kendimize has ayrı bir lezzetimiz var künefe üzerinde. Öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Peki gelelim şuna. Şimdi tabii ki tatlı herkesin ihtiyacı. Biliyorsunuz tatlı krizleri de var. Şimdi sizler burada çalışıyorsunuz. Gelenlerden nasıl dönüşler alıyorsunuz?
Çok şükür bizim sonuçlar, memnuniyetler her zaman iyidir. Yani şu ana kadar şikayetimiz şeyimiz yok. Hep tavsiye üzerine gelen müşterilerimiz soruyor, merak ediyorlar. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi kaymaklı burma kadayıfı hep birilerinin vesilesiyle yayıldı. İnsanlar o şekilde duydu.
Yani siz meşhur etmediniz aslında, yiyen meşhur etti.
Kesinlikle benim müşterim O şekilde meşhur etti. Diğerlerine hediye ederek, ikram ederek o şekilde büyüdü gitti yani bu iş. Duyuldu.
Peki şu an buradayız ama ileriye dönük büyüme yolunda hedeflerimiz var mı?
Var inşallah.
Nelerdir efendim bunlar, biraz alalım.
Onlar ya şu an bizim belli hedefler şeyler var da şu an daha erken konuşulacak şeyler değil, öyle diyelim efendim.
O zaman bizi takipte kalsınlar diyelim mi?
Kesinlikle.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve güzel başkentimize Ankara'mıza ve tabii ki Gaziantep'e, o lezzet rüzgarını burada estirdiniz ya, tabii ki Gaziantep'e neler söylemek istersiniz?
Gaziantep'imize özellikle çok selamlar söylüyoruz. Buradan Ankara halkına da herkesi bekleriz. Bu güzel lezzetleri tavsiye ederiz. Kesinlikle denemelerini de tavsiye ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla kaldığı yerden devam edecek. Lakin bu lezzet noktasından sizlere seslendik. Bu yolculuğumuz şu an burada son bulmuş olabilir ama yolculuğumuz kaldığı yerden devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.